Kenan ve Handan, Özlem'den sakladıkları gizli ilişkilerinin heyecanını yaşarken, gizemli kişiden gelen not ve telefon çağrıları ikilinin mutluluğuna gölge düşürür. Bu olay Handan'ı bir hayli telaşlandırırken Kenan, gerginliğini pek fazla belli etmeden özgüvenli tavırlarla şüphelendiği kişinin peşine düşer. Diğer yandan Özlem ise Neslihan, Gül ve eşlerinin huzurunu kaçırmakta kararlıdır. Her geçen saatin ardından gerginliği daha da artıran Handan, Kenan'ı acele etmesi konusunda uyarır. Arkadaşı Gülay'ın da artık kulüpte çalışmaya başlayacağını öğrenen Fadi ise çok sevinir. Ancak bu durum Banu'nun Fadi'ye karşı daha sert bir tutum sergilemesine sebep olur.